Tarkan, gelecek yıl Nisan'da Avrupa turnesine başlıyor. Yapılan açıklamaya göre Tarkan en son 2019 yılında gerçekleştirdiği turnenin ardından yeniden Avrupa turnesinde sevenleriyle buluşmaya hazırlanıyor.
Hani sözdü bundan böyle gülecektin yüzüme.
Almanya, Hollanda, İngiltere, Avusturya ve İsviçre'yi kapsayan European Tour 2025 turnesinde ünlü şarkıcı Quantum 51 albümündeki yeni şarkılarının yanı sıra yıllardır hafızalara kazınan hitlerini de sahne performansları eşliğinde seslendirecek. Avrupa turnesi kapsamında vereceği konserler 2025 Nisan ayında başlayıp yaz aylarına kadar devam edecek.
Bu gece. Bu gece.
Sanatçı konser serisi kapsamında 4 Nisan'da Rotterdam Ahoy'da, 12 Nisan'da Düsseldorf PSD Bank Dome'da, 19 Nisan'da Viyana Wiener Stadthalle'de, 26 Nisan'da Stuttgart Porsche Arena'da, 4 Nisan'da Hamburg Barclays Arena'da, 11 Mayıs'ta Londra O2 Arena'da, 28 Mayıs'ta Berlin Uber Arena'da, 30 Mayıs'ta Münih Olympia Halle'de ve 1 Haziran'da Zürich Hallenstadion'da sahne alacak. Tarkan'ın Türkiye'de konser verip vermeyeceğine ilişkinse bir açıklama yapılmadı.
Yoğun gözlerini soluksuz uçalım göklerde.